Merhaba arkadaşlar. Bugün direksiyonumuzun orta göbeğini söktük. Nasıl söküldüğünün tarifine gelince buralarda, bu parmağımın olduğu yerlerde ve şu karşısında bu iki alan arasında kapak var. O kapağı açıyorsunuz. Şu şekilde iki tane vida çıkıyor. Bunları ben ince karga burnu vardı. Onunla birlikte biraz zorlanarak da olsa açtım. Ve şimdi kornamızı yapmaya çalışacağız. Biraz yaptım. Hassasiyeti bayağı iyi oldu. Eğer sizin de kornanız sert basıyorsa, basmaktan zorluk çekiyorsanız nasıl yapacağınızı göstereceğim bunları. Evet. Kumanda butonunun içerisinde şöyle bir yay çıkıyor. Ben bu yayın normalde orijinalde şu şekilde birleşim yeri. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben burayı ezdim. Burayı daha şuraya temas edecek şekilde yaptım. Ve şimdi sonucu birazdan yaptığımda göreceksiniz. Evet. Kumanda butonunun içinde de şöyle bir yer açtım. Şu yaptığım yer içine tam otursun diye şu şekilde. Şu an tam oturuyor. Tam o noktaya da değecek şekilde oldu. Evet arkadaşlar, bitti. Bakın. Neredeyse dokunmamla çalıyor. O derece oldu.